Bugün Öğretmenler Günü. Bugün insanlık tarihinin en önemli ve ölümsüz mesleğini yapanların günü. Bugün ürünü insan olanların günü. Bugün ilim kapısının anahtarı olanların günü. Bugün hayatın güçlüklerine katlanacak kadar inançlı, geleceğin daha iyi olacağına inanacak kadar ümitli, doğru bildikleri için mücadele edecek kadar cesaretli olanların günü. Bugün insanları karşılık beklemeden sevenlerin günü. Bugün öğretmeyi seven, öğrenmeyi sevdirenlerin günü. Bugün öğrencilerine kendi çocuklarıymış gibi yaklaşanların günü. Bugün öğrencilerine ilk olarak doğruluğu ve dürüstlüğü öğretenlerin günü. Bugün öğrencilerini başarabileceklerine inandıran, onlara güven verebilenlerin günü. Bugün öğrencilerini şefkatle severek onun duygularını paylaşabilenlerin günü. Bugün ülkemizin geleceğine ışık tutanların günüdür. Bugün Türkiye'mizin yirmi altı farklı ilinden gelerek çocuklarımızı yarınlara hazırlamak için çalışırken Van ilimizde meydana gelen depremde hayatını kaybeden yetmiş beş öğretmenimizin günü. Bugün Malatya'nın Doğanşehir ilçesinde görev yaptıkları okula giderken geçirdikleri kaza sonucu hayatını kaybeden beş öğretmenimizin günüdür. Bugün Van'ın Çaldıran ilçesi Alakaya köyünde görev yapan ve akciğer kanseri nedeniyle hayatını kaybeden bir köylünün ortada kalan sekiz kişilik ailesine ev yapan öğretmenlerimizin günü. Bugün Ağrı'nın Doğu Beyazıt ilçesine bağlı Ortadirek Köyü İlkokulu'nda iki bin üç yılında çıkan yangında öğrencilerini kurtarmak isterken hayatını kaybeden Burçin ve Aysun öğretmenlerimizin günü. Bugün ülkemizin en uzak köylerinde öğrencileri okula gelmeden ellerine aldıkları baltayla odun kıran ve sınıflardaki sobaları yakan fedakar öğretmenlerimizin günü.
Bugün çocuklarımıza ışık saçmak için koşarak geldikleri görevlerinin başında terör örgütü tarafından şehit edilen Oğuz, Şenay Aybüke, Necmettin ve isimlerini burada sayamadığımız üç yüzden fazla öğretmenimizin günü. Ve bugün ülkemizin en karanlık günlerinde milletimize demokrasiyi, çağdaşlığı, bilimi öğreten baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün günüdür. Bugün burada gelmiş geçmiş tüm öğretmenlerimizi saygıyla anıyor, hayatını kaybedenlere rahmet, yaşayanlara sağlık ve mutluluklar diliyoruz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.